Evet arkadaşlar, kanalımdaki yeni oyunum UNKilLLED'la beraberiz. Oyunuma başlamadan önce sizlere çok teşekkürler. Thank you very much'larımı yolluyorum arkadaşlar. Çünkü beş yüz abone olduk arkadaşlar. Kısa bir süre içerisinde elli yüz olur mu derdik ama beş yüze çıktık arkadaşlar. İnşallah bundan sonra da desteğiniz ve katkılarınızla bin, on bin, yüz bin biraz hayal ama inşallah bir milyona kadar yükseliriz arkadaşlar. Ee, ben ümit ediyorum. İnşallah siz de desteğinize ve katkılarınızla kanalım İnşallah büyür arkadaşlar. Ee, bunun için de ben de çok çabalıyorum. Ee, sizin de desteğinizle umarım daha da büyürüm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar hemen oyunuma geçmek istiyorum. Oyunumda e, iki üç bölüm oynadıktan sonra çok beğendim ve bunu da sizlerle paylaşmak isterim arkadaşlar. Belki aranızda oynayan vardır. Ee, oynamayanlar varsa da e, güzel bir oyunu kaçırmış diyorum arkadaşlar onlara. Ee, hemen oyunuma geçiyorum arkadaşlar. Bence mükemmel oyun. Multimedya ekranı olsun. Gerçekten e, silahı olsun, etkileşimi, mermileri olsun. Gerçekten e, çok güzel arkadaşlar. Evet, hemen oyunuma başlıyorum arkadaşlar. Evet, takımla beraber gidiyoruz arkadaşlar. Zombili bir oyun. Bakalım zombiler nereden çıkacak arkadaşlar. Dediğim an, evet işte. Dediğim an geldiler arkadaşlar. O arkadaşımın yanında çok daha fazla arkadaşıma yardım etmem lazım. Evet, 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 evet. Burada var mı? Evet, burada da var. Ben de burayı temizleyeyim arkadaşım. Sen orayı temizle. Evet, hemen şu yıldızı almam lazım. Evet, evet, işte çok güzel. Var mı orada bir sıkıntı? Oo, olamaz. Arkadaşım. Oo, hemen şu yıldızı alalım. Gel bakalım, yapbozu da aldık. Var mı burada bir sıkıntı? Oo! Geldim geldim arkadaşım, geldim geldim geldim. Oy, siz kimsiniz lan? Oo, gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk. İşte bu. Arkada kimse var mı? Evet arkadaşlar, güzel. Geldim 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 geldim. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz efektler harika arkadaşlar. O geldi. Adamımız geldi gerçekten. Güzel arabamız da var. Ve ilk bölümü geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Tabi bu ilk bölümün değil. dokuzuncu bölümdü. Evet arkadaşlar, takımım da bu arkadaşlar. Gerçekten de muhteşem savaşçılarım var benim. O yüzden de şu anda herhangi bir yenilgimiz yok arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada çok mutluyum gerçekten, abone sayının beş yüz olması e, beni daha da çok oyuna e, bağladı ve kanalımda daha da yeni oyunlar yapmayı çok istiyorum arkadaşlar. E, malzemelerimi de kullanmak istiyorum ama şu anda e, çok fazla elimde malzemem yok. Oyun katkılarına e, yardımcı olabilmiş ama ileride umarım kanalım daha da büyüyüp ve genişlediği takdirde e, oyunlarımı da malzemelerimi de e, kullanmaya başlarım. E, ümit ediyorum arkadaşlar. Öyle bir hayalim var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda tankın içindeyiz arkadaşlar. Evet. Harika arkadaşlar. Askerde kullanmadım ama burada kullanıyorum. Oo! İnsan yenir mi be arkadaşım? Evet. Geldim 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 geldim. Evet işte bu. Evet işte bu. Arkadaşlar silah dehşet çalışıyor. Evet. Şuradakileri de ortadan kaldıralım. Silah mükemmel. Gerçekten Terminator gibi arkadaşlar. Terminator gibi çalışıyor. Oo, geldiler. Ama ben hiç acımam arkadaş. Acımam. Oo. Gel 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 gel. Kafalarda nasıl oluyor acaba? Kafalardan vuralım arkadaşlar. Oo, çok sıkıntılı. Hadi devam et, devam et, devam et arkadaşım. Çok güzel. Evet arkadaşlar, gerçekten silah gerçekten sağanak yağmur gibi. Evet arkadaşlar, bitirdik, bitirdik, bitirdik. Temiz, hadi ilerleyelim. Evet, tankımız ilerliyor arkadaşlar. Oo, gel bakalım Joe. Nereye kaçıyorsunuz? Evet, işte bu. Evet, orada bir adam. Oo. Hayır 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 hayır. Hadi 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 hadi. Evet. Geldim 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 kardeşim geldim. Evet. Hayır hayır hayır. Çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Evet harika. Aman aman aman, gelin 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 gelin. Evet. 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 Hadi vur onu vur onu vur onu. Her şeyi devletten bekleme. Evet işte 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 harika. Var mı sıkıntı? Evet. Bitir şunu be. Evet.
Evet arkadaşım, ilerliyoruz. Tank ilerliyor. Harika. Gerçekten tank mükemmel. Oo. Geliyorum, geliyorum. Ne oldu? Evet arkadaşlar. Buraya da geçmiş bulunmaktayız. Tankımız gerçekten çok iyi savaşıyor. İlk yardım çantası taşıyarak hayatta kalma olasılığını arttır. Tabii taşıyacağız arkadaş. Evet arkadaşlar, kanalım oyunu UNKilLLED'la devam ediyoruz. Çok iyi savaşıyoruz. Tabii e, bu arada tek yıldız almışız. Demek ki şu an aklım hala beş yüz abonede arkadaşlar. Yoksa ben onu üç yıldız kesin yapardım. Biliyorsunuz ben hiç affetmem. Evet arkadaşlar, bölüm on dörde yaklaştık ve on dörtte beraberiz. Bakalım. Evet arkadaşlar, kısa bir reklamdan sonra beraberiz arkadaşlar. Şimdi bölüm on dörtte beraberiz arkadaşlar. Oynadıktan sonra oyunuma son vereceğim. Ee, sizlerle tekrar başka bir oyunda görüşmek üzere ayrılacağım ama oyundan da hiç çıkasım yok arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Gerçek savaşçı gibi arkadaşlar. Var mı gelen giden yok. Var mı? Oo! Bu ne? O, inanamıyorum. Oy! Oy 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 oy. İnanamıyorum. O neydi arkadaşlar? Onları alalım bari. Ben öldürdüm, ben alırım. Yardım edin, yardım edin. Oy. Arkadaşlar ben niye geçemiyorum bu tarafa? Hayır. Hayır. Arkadaşlar ben niye geçemiyorum? Yardım edin. Yardım edin. Hayır. Aa. Oy oy oy. Arkadaşlar ben niye burada kaldım? Oy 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 oy. Arkadaşlar bir dev geliyor. Olamaz. Hadi vur şu devi. Olama. O, hayır. Çabuk git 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 git. Koş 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 koş. Ay. Oy. Evet arkadaşlar. Evet, şunları alalım bari. Ben öldürdüm, benim hakkım. Evet arkadaşlar, başarılıyız. Evet, buraya da geçtik arkadaşlar. Ee, işte kahramanlarım, işte arkadaşlar, mükemmel, mükemmel, mükemmelsiniz UNKilLLED'lar, harikayız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Tebrikler, tebrikler. Keşke üç yıldızı da alsaydık, daha iyi olacaktı arkadaşlar. Oyun gerçekten çok güzel arkadaşlar. Sizinle bir bölüm daha oynamak ister miyim? İsterim diyorum arkadaşlar. beş yüz abonenin aşkına bir el daha oynamak istiyorum arkadaşlar. on beşinci bölümü de oynayıp sizlerle oyunuma veda etmek istiyorum arkadaşlar. Evet bakalım gelsin. Evet bakalım nasıl bir bölüm gelecekmiş. Hemen başlayalım. Action'lı bir bölüm. O adamımız sensin demek. Hadi bakalım.
Gelsin. Evet arkadaşlar. Evet. Yeşil bir alandayız arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Oo, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Vay, insan eti yenir mi? Evet arkadaşlar. Koş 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 koş. Oo, ateş et. Var mı burada bir sıkıntı? Olamaz. Evet arkadaşlar. Hemen çıkalım, gidelim gidelim gidelim. Çabuk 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 çabuk. At şu mermiyi, at, yık yık yık. Ateş et. Oo, sen bizden misin? Az daha seni vuracaktım ha. İşte geliyorlar. Ateş et, ateş et, ateş et. Oo. Of. Hadi hadi hadi, çabuk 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 çabuk. Evet evet evet. Evet adamım, hadi. Evet. O. Olamaz. Olamaz. Burada bir şey mi var? Ateş et, ateş et. Oo. Evet. Hadi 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 hadi. Orada bir dev var, devi. Oo. Aa. Arkadaş ben de olmazsam ne olacak bu milletin hali? Evet alalım. Ay, alamıyor muyuz yıldızları ya? Tüh be, alamıyoruz arkadaş. Geldim geldim. Var mı bir sıkıntı? Ne oldu? Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, çabuk çabuk yap şunu arkadaşım. U ya evet. Hadi yedi saniye, hadi hadi. Evet. Evet hadi bitir. Evet bitti. Evet bitti arkadaşlar. O bitti son anda. Evet arkadaşlar bitti. Burayı da ele geçirdik arkadaşlar. Çok güzel. Başarılıyız arkadaşlar. Oyun gerçekten çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. UNKilLLED gerçekten çok güzel bir oyun. Multimedya ekranı, silah, mermi, ee, zombiler olsun, gerçekten güzel bir oyun yapmış tasarımcılar. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Ee, bir başka oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone ol dahi demiyorum çünkü e, severek, isteyerek abone olduğunuz için gerçekten çok içten içten teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.